Değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Efendim sizler için bugün güzel bir video hazırladık. Kapımızla alakalı bir sorunumuz var. Onu nasıl çözeceğiz? Kapı kilidi neden bozuldu? Nasıl yapacağız? Hep beraber şimdi izleyelim, görelim. Gel bakayım. Şimdi arkadaşlar kapımız buradan tutup çekme yeri kırıldı. Çocuklar bunu kırdı. Biz bunu tamir edeceğiz. Peki bu neden böyle oldu? Şimdi onu da göstereceğim. İçinde kalmış. Bunu bile zor açıyoruz. Evet, açıldı. Şimdi bu kapıyı, sürgülü kapıyı açarken çocuklar bunu açık bırakıyorlar. Ve bu geliyor. Efendim buraya takılıyor ve kırılıyor. Şimdi biz bunun sorununu çözeceğiz. Bu kapı artık açık kalmayacak. Açık olsa bile kendiliğinden örtülecek. Bir sistem yapacağız ve kapımızın kilidinin tamirini yapacağız. Hadi başlasın video, görelim. Evet, şimdi kilidimizi söküyoruz. Bu kilidi daha önce değiştirmiştim. İçeriye hırsız girmişti. Bu anahtarı da falan hepsini değiştirmiştim. Şimdi hemen söküp bir tamir edelim. Gel kızım. Olmadı. Hemen bir yıldız tornavida. Evet. Evet, bakın bunun şurada bir parça var. Biz burayı yalnız açmamız gerekiyor. Çünkü buradan kaynak yapacağız. Kaynak yapacağımız için biraz sıkıntılı olacak. Öncelikle bunu bir sökelim. Yakından. Değerli izleyenler, bu bir tığ. Hilti'nin tığı. Şu malzemenin sert olduğunu düşünüyorum. Çelikten olduğunu düşünüyorum. Ucunda elmas vardı zaten. Bu kırılmıştı. Şimdi bir deneme yapacağım. Gerçekten çelik mi yoksa çok yumuşak bir malzeme mi?
Elmas mı? Nasıl elmas baba?
Ucunda elmas oluyor. Şimdi bunu bir tıkladığımızda ucu kırılmaz ise yani kırılmadı.
Kırılmadı mı?
Hatta içine bile giriyor. Yamuldu ucu. Evet. Ama gene de ham demirden daha sert belli yani. Şimdi şuna nokta yapıp çıkartmak için yaptım ben bunu. Şurayı çıkartmamız lazım ki bu araya bir parça koyup yapmak için. Tabi bunu yapmak için de bu kaynak olur mu bilmiyorum. Buna da bir kaynak atmayı deneyeceğim. Kaynak olursa bizim için daha iyi olur. Ama öncelikle şunu bir sökelim.
Şimdi buna bir halhal yapacağız.
Hav ne ki?
Şunu yapsak nasıl olur acaba? Şöyle.
Hı.
Evet, bunu buraya şu şekilde kaynatacağım. Bir temizlik yapalım önce.
Bunu mu böyle parmağımıza tutup çekeceğiz?
Bak, bana soruyordun ya şu malzemelerle ne yapacağız diye. Birazdan onlarla çalışacağız. Bak bunlar ne işe yarayacak diye soruyordun ya. Bak şimdi ne işe yarayacak gör. Gördün mü? Bak şimdi bu işe yarayacak.
Tırnak törpüleme gibi. <laughs> Ay baba korktum.
Evet, gördüğünüz gibi.
Tertemiz oldu. Dışında yapacak mısın?
Bir yüzük gibi.
Şuralarında yapacak
Dışında bir şey yok. Bunları taşladım ben güzelce.
mısın? Güzel gözüküyor ya baba.
Şimdi kaynağımızı yapalım. Neyi bekliyorlar?
Baba başka bir yerde bir şeyler yapıyor. Bak sesi geliyor.
Evet. Evet, kaynağımızı yaptık. Temizliğini yaptık. Kilidimiz siyah olduğu için bunu da
Baba boya çok güzel kokuyor. Hı hı.
Oo, çok güzel oldu siyah boyunca.
Evet.
Evet arkadaşlar, babam size bir şey söyleyecek.
Söylemesem olmaz mı?
Olmaz.
Söyle baba.
Bitirdik. Yalnız ne eksik yaptık biliyor musunuz?
<laughs>
Buraya bu yayı geçirmemiz gerekiyordu.
Kilide nasıl geçireceğiz peki buna?
Kilide geçiririz. Sıkıntı değil kızım.
Ha, neyse.
Kilide şöyle geçiriyoruz bak. Buraya geçer.
Ha, kilit geçti ama yayı nasıl yapacağız?
Şu şuradan.
Yeniden bir keseceksin.
İşte bak, gördün mü? Bu gidip gelecek.
Yaysız olmaz mı?
Yaysız olmaz. Yaysız olmaz. Kapak böyle kalıyor. Bunu çekiyorsun. Yay bunu geri itiyor. Bu kapanmasını sağlıyor.
Hmm. O zaman keseceksin.
Gerçi bunu ters taktık. Şöyle olacak.
Keseceksin o zaman.
Baba ters yapmadım.
Şunun dibinden kesip yayı geçirip tekrar oraya kaynatacağız.
Ama boya sıktın.
Bir şey olmaz, gene sıkarız. Bak bu şekilde olacak.
Yok yok, nasıl kaynak yapacaksın? Boya sıktın ya.
Hı?
Boya sıktın ya, nasıl kaynak yapacaksın?
Bir şey olmaz. Onu şimdi. Evet arkadaşlar, hatamızı düzelttik. Parçamızı buraya geçirip kaynağımızı yaptık. Şimdi tekrar boyayacağız bunu.
Hadi boyayalım.
Tabii ondan önce şuradan taktık. Evet, oldu. Oldu mu? Oldu. Şuranın yayını takalım.
Oldu oldu. Bir de şuranın, oranın yayı ne işe yarıyor? Oldu işte.
Ne işe yarıyor mu?
Hmm. Oldu.
Kızım bak, anahtarı çevirirken bu böyle geliyor, tamam mı?
Anladım, o anahtarın görevi.
Bunu bu tarafa itiyor. Bu geri içine giriyor. Tırnaklara giriyor.
Oldu sonunda. Baba bir eksikler var mı? Baba.
Hı.
Eksik falan var mı?
Tamam. Bu buraya bol geliyor. Ona bir daha ayarlayalım. Şimdi bu kapının bu hale gelmesine neden olan problemi çözeceğiz. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Videolarımızın önerilere çıkması için bu önemli.
Şimdi arkadaşlar bu döndüğü için bunu sabitleyeceğiz. Kapımız için. Birazdan göreceksiniz nereye kullanacağımı. Burada olması lazım. Şöyle. Arkadaşlar tekeri buraya koydum. Kapının açık olduğunu düşünüyoruz. Bakın kapı açık. Göster burayı. Burayı göster. Kapı açık.
Ay.
Evet, kapıyı yavaş yavaş örtüyorum. Buraya sıkışıyor. Biraz küçültmemiz lazım. İttiğimizde kapı kapanacak. Buraya sıkıştırdık.
Şuraya mı?
Az daha ayrılasın İsmail.
He?
Az daha ayrılasın. Az bir şey ha.
Bu yeter ona ya.
Tamam.
Niye geçmiyor?
Şahseden geçmiyor.
Hı, oldu.
Evet, şimdi arkadaşlar test deneme yapıyoruz. Kapımızı açtık.
Hı.
Kapımız açık. Gel buradan çek babacık, gel. Şuradan geriden çek.
Burada.
Bak kapımız açık.
<laughs> Daha çok açıldı.
Nereye takıldı bu?
Kapı çok açıldı ondan.
<laughs>
Ha. Dur bir dakika. Şöyle yapalım. En azından takılmasına engel oluyor. Çünkü kapının şeyleri, ne diyorlar ona? Tekerleri yok yukarıda. Hep demir. Ama en azından çok çok da açık olsa bu kapı buraya takılacak, kapanmayacak. Evet, şimdi bu şekilde hop kapandı.
Hı. Oldu.
Bak.
Oldu yani, işimiz tamamdır.
Başardım.
Bakalım. Evet, kapımızı bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, videomuzun sonuna geldik değerli izleyenler. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.